Ruhun gıdası, Kur'an kültürü. Cenab-ı Hak buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Eğer sana gelen bu ilimden sonra onların arzularına uyarsan, işte o zaman Allah tarafından senin ne bir dostun ne de bir koruyucun vardır. Ra'd Suresi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdular. Kur'an okuyunuz. Çünkü Allah içinde Kur'an bulunan bir kalbe azap etmez. Darimi. Mevlana Hazretleri ne güzel buyurmuş. Kur'an'ın nuru zerre zerre hak ile batılı ayırt eder, bize gösterir. Huşu ve ihlas ile canı gönülden Kur'an-ı Kerim okur ve ona sığınırsan, peygamberlerin ruhları ile aşinalık peyda edersin. Kur'an, peygamberlerin halleridir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatına baktığımız zaman, ilahi emaneti yüklendiği andan, yüce dostuna kavuşuncaya kadarki bütün günlerini, ümmetini Kur'an kültürüyle yetiştirebilmenin gayret ve hizmeti içinde geçirmiş olduğunu görürüz. Hazreti Enes radıyallahu anh'ın anlattığına göre, Ebu Talha radıyallahu anh bir gün Peygamber Efendimizin yanına varmıştı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ayakta Ashab-ı Suffe'ye Kur'an öğrettiğini gördü. Allah Resulü açlıktan iki büklüm olan belini doğrultmak için karnına taş bağlamıştı. İşte Resul-i Ekrem Efendimiz ve ashabının en büyük meşguliyeti, Allah'ın kitabını öğrenip öğretmek, anlayıp anlamaktı. En büyük arzu ve iştiyakları da Kur'an'ı tekrar tekrar okumak ve dinlemekti.